Hatta İsmim Adnan, soyadım Karakuz. Ben on senedir burada çalışıyorum. Ya biz ham maddeyi tamamen poşete, şey ambalaja çevirme üstüne ustalaştık. Şöyle diyeyim ben size. Bu önemli bir sanayi işi aslında. Ağır sanayi diye geçiyor. Hani hiç böyle umursamadan baktığımız veyahut da bunu hani karıştırıp kenara attığımız poşetleri biz burada imal ediyoruz. Bunlar mesela hep geri dönüşüm, recycle olan ürünler. Doğaya da zarar vermemeye çalışıyoruz biz bu. Çeşitli mesela şekillendirmek, kesmek, ölçülendirmek, boyutlandırmak, resimlendirmek gibi böyle çeşitli bizim işlemlerimiz var burada. Bunların da tabii ayrı ayrı makineleri var. Çekmiş olduğum makineler. Bir tanesi mesela baskı makinesi. Bunun üstüne istediğin baskıyı yapabilirsin mesela. Bir tanesi e, kesme makinesi. Bu da istediğin ölçüde, istediğin boyutta e, kullanıcıya ulaştırabileceğin poşeti yapmak için gerekli olan bir makine. Ya tamamen bizim yüzde elli insan gücü, yüzde elli teknoloji makine gücüyle olan bir iş bu. Ee, yüksek ısılar vererek, eriterek e, o makinenin hani biz de müşterinin istediği ölçüye getirerek, hava vererek onu bir film şeklinde çekip daha sonra kesim makinelerine aktarıp istediğimiz şekle, istediğimiz ölçüye, istediğimiz boyuta kesip müşterinin kullanmasına, kullanılabilecek haline hazır ediyoruz. Yarı işlenmiş malzeme şeklinde takıp ürünü artık müşterinin isteğine göre kapaklı mı olur, bantlı mı olur, açılacak, kapanacak bir şekilde mi olur? Bu tamamen müşterinin istediği, istediği, istediği şekilde göre e, biz o makineye geçip ayarlarını verip o şekilde çalıştırıyoruz. Baskı makinesi de mesela onun da bizim bize özel o baskı şey bas, yapılacak baskının renklerine özel mürekkeplerimiz var. Mesela altı renk, dört renk, sekiz renk diye böyle gidiyor bu piyasada. sekiz renk dediğimiz olay tamamen sekiz tane rengi birbirine hani adapte edip bir resim çıkartabiliyor. Bu dört renge iniyor, iki renge iniyor. Bizim makinemiz şu an dört renk mesela. Biz bir poşete dört tane renk verip baskı yapabiliyoruz. Onun da tabii müşterinin istediği şekilde logo olur, firma ismi olur, telefon numarası tamamen şey hani bir e, kağıt matbaanın poşetin basılmış halini düşün. O yani bizde.